Herkese yepyeni bir Shiba Coin videosundan merhaba dostlar, videomuza hoş geldiniz, şeref getirdiniz. Öncelikle bu videoda ve bu kanalda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım yapıp yapmamak tamamen size aittir. Kendinizi üzecek rakamlarla asla oynamanızı tavsiye etmiyorum. Ve bu videomuzun konusu Shiba Coin NFT'leri çıkacak arkadaşlar. Bu büyük ihtimalle de fiyatı çok güzel bir etki edecektir. Bunun şerefine lütfen like ve yorum atıp abone olmayı unutmayın. Sizce NFT'ler nasıl fiyatlara gidecek veya sizce tutacak mı? Bence zaten garanti tutacak. Şöyle baktığımızda az önce bir Bitcoin'de düşme oldu. O yüzden 26 lira attı ve çok hızlı bir şekilde 28 lira tekrar çıktı. 4 saatlik baktığımızda da yine bu seviyelerde gitgeller yapıyor zaten. 29 altında kapatma yapmadığı sürece bir sıkıntı yok demiştik. Kapatmalarını da yapıyor saatliklerde artık. Umarım da bu gece de güzel kapanış yapar ve hacim tekrardan artmaya başlar. Çok kolay yükselmeye başlar diye düşünüyorum. CryptoCoin.com haberine baktığımızda SHIB koleksiyonunda neler olacak? Resmi web sitesi henüz çevrimiçi olmadığı için şu anda Shiboshi'lerin ayrıntıları biraz zayıf. Koleksiyonun 10.000 sevimli yaratıktan oluştuğu biliniyor. Muhtemelen diğer NFT koleksiyonlar paralel olarak bir dizi değişken öznetili niteliğe dayalı olarak algoritmatik olarak oluşturdular. Ancak bu özelliklerin nereden oluşturulduğuna dair bilgi yok. Bildiğimiz şey fiyatlandırmanın kademeli bir sistem izlediğidir. İlk 3000 01 Ethereum 340 dolar. Sonraki 5000 02 Ethereum 680 dolar. Son 2000 03 Ethereum 1020 dolar olacak. Bununla birlikte Shiboshi'lerin yalnızca Shiba Inu ekosistemindeki 3 ana token'dan biri olan Leash kullanılarak satın alınabilir. Diğerleri SHIB ve Bond'dur. Buri, SHIB'in katrilyonluk maksimum token arzı planlanırken Leash'in dolaşımdaki arzı sadece 107.647'dir. Ancak maksimum arzı hakkında veri yok. Ek bir bükülme olarak Kusama, Shiboshi'lerin sadece NFT olmadığını söyledi. Ayrıca gelecek vaat eden bir oyunda karakterler, özür dilerim, mesaj geldi. Karakterler oluşturulacak farklı nitelikler belirli işlevleri verecektir. Örneğin Kusama uzun mesafeli saldırı yetenekleri veren lazer gözlerinden bahsetti. Baktığımızda arkadaşlar büyük ihtimalle fiyata çok güzel etki edecek. Bu arada zaten şu an var ya, Shiba Coin efsane toparladı. 26'dan 28'e birden fırlaması tabii ki 26'da kapan olduysa efsane kar ettirmiştir. Çok dakikalar içerisinde oldu. Bence güzel haberler gelmeye başladı. 35 lirada devirdikten sonra yeni ATS'ini yapacağını düşünüyorum. Lütfen like, yorum atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere dostlar. Bay bay.